Bugün arkadaşlar Zula oyuncuların korkulu rüyası olan bir silah var arkadaşlar. Ona artı basacağım.
Hate they even loved you.
<laughs> Ya böyle bir şey yok, adam AWP gibi bir silah yapmış ya. Şimdi var ya ne seviyorlardır.
Hate they even loved you. Hate they kinda felt.
Şimdi böyle bir silah yok arkadaşlar. Böyle bir silah yok. Herkese selamlar dostlar. Hepiniz yepyeni Zula videoma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. Her şey güzel geçiyordur. Tatiliniz güzel geçiyordur arkadaşlar. Tekrar kısa süreli bir ara vermek zorunda kaldım ve tekrar buradayım arkadaşlar. Biliyorsunuz bu aralar videolar arası süre artabilir arkadaşlar. Bu yüzden sizden özür diliyorum. Bir geçiş sürecindeyim. Bu süreçte yanımda olduğunuz için ayrıyeten teşekkür ediyorum. Bugün arkadaşlar Zula oyuncuların korkulu rüyası olan bir silah var arkadaşlar. Ona artı basacağım. Ben de nefret ediyorum. Rakipte gördüğüm zaman böyle sinir krizi geçiriyorum neredeyse. Öyle bir silah var arkadaşlar. Hepiniz belki tahmin etmişsinizdir. Bu silaha artı basıp ölüm maçına gireceğim arkadaşlar ve haritaya korku salmaya çalışacağım. Bakalım rakiplerin tepkisi ne olacak? Bunu da bir ölçmüş olacağım. Ama videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalıma eğer hala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmişseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videoya başlamadan önce arkadaşlar size göstermem gereken bir şey var. Arkadaşlar bakın burada Zeynep Spreyi Fırsat Sandığı diye bir limitli sandık var arkadaşlar. Süresiz Zeynep Yılmaz Kalp Animasyon Spreyi diye bir şey var arkadaşlar. 11.900 liraya bu fırsat sandığını alacağım arkadaşlar. Hatırlıyorsanız size bundan önceki videoda dedim ki bu limitli satışları takip edin arkadaşlar. Çok güzel şeyler gelebilir. Bakın burada sınırsız Tec 9 tabancası 14.900 liraya sadece 100 adet şeklinde satılıyor arkadaşlar. Bunlardan yararlanmak istiyorsanız bunları kaçırmayın arkadaşlar. Ve burada da sınırsız Zeynep Yılmaz kalp animasyon spreyi var. Şimdi biz bu alacağız. Biliyorsunuz hareketli sprey arkadaşlar. Ve ben bunu alacağım arkadaşlar. Sınırsız bir şekilde Zeynep Yılmaz kalp animasyon spreyini aldık. Bunu da hemen zaten birazdan maçta deneyeceğiz. Hemen alalım böyle. Evet, Zeynep Yılmaz kalp animasyon spreyini aldık. Şimdi gelelim videomuza. Rakip oyuncuları kanser eden ve tabii ki sizin de tahmin ettiğiniz gibi M4 Super 90 arkadaşlar. Bu silah rakip takıma resmen sövdürtüyor. Resmen deli ediyor. Sinir krizi geçiriyor arkadaşlar. Sizin de başınıza gelmiştir. Karşıma geçtiği zaman böyle çok sinirlendiğim zamanlar oluyor. 2 saat avukla sıkıyorsun ve MPT ile Groza'yla sıkıyorsun, adam tekte seni indiriyor arkadaşlar. Böyle bir silah. Biz de tabii ki şimdi buna artı basacağız ve bakalım rakiplerimizin tepkileri ne olacak arkadaşlar. Hemen şöyle bir artı 1 ile başlayalım. Zaten %100. Buna artı basmamak için kendimle çok cebellendim. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü hiç sevmediğim bir silah. Şöyle hızlı hızlı artıya basalım arkadaşlar. Artı 3.
Oha, artı 4'te %80 ihtimalle yaktık arkadaşlar. Güzel. İyi. Artı 4. Artı 5. %50 ihtimalle tekte artı 6'ya da geçer miyiz? Artı 6'ya da geçtik. %50 ama kobaltımız, hemen şöyle kobaltımızı alalım. Şurada 500 kobalttan var 2 tane, aç bakalım onları. Şunları da açalım.
A few moments later.
Evet, artı 7'ye de %50 ihtimalle tekte geçirirsek süper olur. İşte bu. Silahınız yükseltildi seviye 7 ve full M4 Super Go'yu hemen böyle setlerimize de alalım arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Şu ana kadar yaptığım bütün açılımlarda, destek kasa açılımlarda muhakkak M4 Super Go'ya bir desen çıkmıştır arkadaşlar. Çünkü bilmiyorum, böyle bir uğurlu bir silah gibi bir şey benim için. Full elitle oynuyorum zaten, farkındaysanız. Şimdi hemen bir maç bulup girelim bakalım. Evet dostlar, ölüm maçı çukur haritasına girdik. Çukur tam böyle delirtmelik bir harita arkadaşlar. Şöyle bir bakalım işte. Üf. Var ya, rakipler bize iyi sövecek. Hemen basışlayalım bakalım. Karşıda da tam böyle 8 kişi var. Herkesi böyle pompalayacağım.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Bu bir. Üf. Lan çalma lan. Var mı başka? Gir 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 gir. Lan. Aga be. Müthiş başladık arkadaşlar. Şimdi var ya ne seviyorlardır. Hay seni alacağım pompalıya diye. Çok pis yedim. Üf. Adam sövmekte baksana. Adam sövmekte haklı arkadaşlar. Baksana nereden vuruyor ya. Dur ben bir de bu %50 hızlı canlanmayı da alayım. Lan bu adam niye bana sürekli... Bu adam bana sürekli fazla hasar veriyor. Lan şeyi görmedik. İşte bu arada yeni spreyimizi de görmüş olduk. Gel bakalım gel. Gel gel gel. Arkadaşlar bu arada yeni spreyimizi de kullanmayı unuttuk. Şöyle arkadaşlar ve işte sınırsız bir şekilde bu spreyi de almış olduk. Gel buraya gel. Neredesin? Lan öldü. Şöyle bir bomba atalım.
Aga be. Güzel gidiyoruz arkadaşlar bu arada. Güzel gidiyoruz. Oo. Kulağımın yanından geçti bu arada. Dur ben bir sizi pompalayayım da aklımın başınıza gelsin. Gelin buraya gel. Lan bu ne oluyor buna?
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Uy! Böyle bir şey yok. Gel buraya gel. Uy! Neler yapıyorsun ya? Neler yapıyorsun? Böyle bir silah yok arkadaşlar. Böyle bir silah yok. Yeni meta bu olması lazım ya. Lan ben de diyorum niye bu kadar çok kullanılıyor bu silah. Lan nerede? Bak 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 nereye gitmiş bak. Gel gel buraya. Lan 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 lan. Bir tık atış etme hızı biraz daha düşük. Bak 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 burada biri var bak. Var ya şimdi. Uy, bir de ES gidiyor arkadaşlar, böyle bir şey yok. Var ya ne seviyorlardır şimdi var ya. Ne seviyorlardır var ya şu anda. Hay seni alacağım pompalıyı. Lan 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 kör oldum ya. Ya neler yapıyorsun ya? Gel buraya gel gel. Burada. Lan öldü mü? Ha. Onlu combo geldi arkadaşlar. Dalacağım, hiç korkmuyorum. Arkamdan diyemesem. Lan oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Adamlar sıkınca kafam karıştı bir an. Bu arada yeni spreyimiz de güzel arkadaşlar. Zeynep Yılmaz'ın kalpçikleriyle şöyle bir bomba ortalığı biraz karıştırır. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Lan lan. Oy vuramadım. Gel buraya gel. Böyle HS yersin işte. Kim var başka? HS yemek isteyen. Yapma be. Çok yalan yedim ya bu maç.
Gel buraya. Lan oğlum niye bırakmıyorsunuz? Lan bana ben çok söverler diye tahmin etmiştim ama sövmediler. Rakip takım biraz daha vicdanlı çıktı. Rakip takım biraz daha vicdanlı çıktı arkadaşlar. Ben söverler diye tahmin etmiştim de kimse sövmedi. Lan.
Selamünaleyküm.
Gel lan buraya. Uy! Bir <laughs> ya böyle bir şey yok, adam AWP gibi bir silah yapmış ya. Ölmüyor ya. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Pompalıyla çoklu kıyım yapıyorum. Böyle bir silah yok. Ben artık silahımı buldum. Ay. Onu görmedim. Ölür mü? Bizimkiler de pompalı almış. Oğlum öyle kullanılmaz, böyle kullanılır.
Tamam abim, cansın abim.
Gel buraya. Aga be. Bak çok vurdum ona. O Aziz Master. Bunu bekliyordum. Neredesin? Oy. Ya böyle bir silah yok arkadaşlar. Lan. Hayır. Oo. Şu vuruşu görenler bir like atabilir mi arkadaşlar? Şu vuruşu görenler bir like atabilir mi? Gel buraya. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun oğlum? Arkamdan yiyeceğim. Korkuyorum. Şurada biri var. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Gel buraya gel. Öldü mü bu? Ölmüş. Aga be. Ya bunun bir tık atış hızı düşmüş herhalde arkadaşlar. Ya da ben susturucu taktım diye mi? Olabilir.
Oo, çok iyisin makine. Çok iyisin. Güzel. 50 kilo aldık arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Hele bu pompalıyla aldığım çoklu kıyımlar cabası müthiş bir silah. Lan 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 nereye gitmiş? Artık mecbur pusuyorlar, yapacak bir şey yok. Gel buraya gel. Lan oğlum bırakın lan. İşte bu. 51 kill arkadaşlar. Evet, 51 kill 11 asistle arkadaşlar resmen çukura korku saldık arkadaşlar. Müthiş bir silah. Bunu kesinlikle söyleyeyim. Artı 7 ile girdim arkadaşlar. Bence gerçekten kanser etmeye yeter. Onun haricinde yeni spreyimizi de gördünüz. Bunu da dediğim gibi limited satışlar içerisinde alabilirsiniz. Bugünlük videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Size nasıl rakip kanser edilir adında bir video çıkardım. Umarım beğenirsiniz. Dediğim gibi eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Ve videoya like atın ama tabii ki beğenmişseniz, videoyu beğenmişseniz like atabilirsiniz arkadaşlar. Ben söyledim diye değil. Eğer gerçekten beğenmişseniz videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda veya canlı yayında görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.
You fucking fight back.